Duruşunu gösteriyor. Ya Rabbi işte ben hatalıyım. Tamam doğru ya Rabbi, ben eksiğim. Ama sen affedicisin. Allah'ım huzuruna geldim, beni affeyle deyip bu Arafat meydanında suçunu beyan ediyor.
Gaz şimdi
Ve tabiri caizse Allah'ın onu affetmesi için
Hala vermiyor bak.
gönül kırıklığıyla o güzel mekanlarda uzun uzun tevbe ediyor.
Baba bizim normal inek arabada da bu kadar Çekiyor gaz diyor da sonra gaz vermez.
İşte bu Arafat meydanındaki vakfe ikindi namazına kadar sürüyor. İkindi namazına geldiğimiz zaman tekrardan
Ve çok eskiyse bence 2 gaz veriyor.
otobüslerle birlikte bizi bu gidilen güzergah üzerinden Müzdelife isimli bir vadiye götürüyorlar. Müzdelife isimli vadide aynı Arafat'ta yapmış olduğumuz vakfemiz gibi Müzdelife'de de bayram namazını kıldığımız günü sabah sahur vakti çıkıp sabah namazının olduğu vakit başlar başlamaz vakfeye durmamız gerekiyor. İşte o vakfe yapılan yerler Müzdelife vakfesi yapılan yerlerdir.
Teyze ben alırım.
Üç tane nereye gitti?
Yavaş yavaş buradan o tarafa doğru inşallah ilerliyoruz.
Aşağı. Neyse inerken
Bu güzel mekanlarda sanki o hac zamanını yaşıyormuş niyetiyle inşallah ilerleyelim. Buraların kıymeti çok, buraların değeri çok. Şefkat ve merhamet peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem son veda haccını burada yapmıştır kıymetli büyüklerim. İnşallah olur da bir gün niyetlenir de hacca gelirseniz o zaman buraların daha güzel, ihtişamlı bir yaşantısıyla, buranın tam ibadet, istekli ibadet, böyle bir güzel bir huşu niyetiyle gelirsiniz. O zaman daha da güzel yaşarsınız.
Babaannem hiç ses mes gelmiyor.
Burada anlatmak ne kadar anlatırsan anlat. Böyle sadece anlatımda kalıyor.
Motor sesi yok.
Mutlaka hacda gelip görmek lazım bu güzel yerleri.
Baba nasıl gidiyor?
Ecdadımız hep bu güzel şehirlerde suyun ulaşmadığı yerlere su
Baba.
Düşürdüm ben suyumu.
taşımıştır kıymetli kardeşlerim.
Ha, iyi, Allah razı olsun.
Mekke şehrinin dışında tarihi pazar yerleri, sadece tarihi pazar yerleri değil, aynı zamanda bazı savaşların da cereyan ettiği mekanlar da var Mekke'nin etrafında. Bunların birisi de Mekke'nin fethinden sonra meydana gelen aslında Huneyn.